Mid var.
Bir tane de uzunda var.
Uzun var.
Mid uzunda var.
Bomba attı şerefsiz üstüne.
Emre burada kalsın.
Ya bomba attı ya.
A girdiler mi?
Girdi.
Dikkat dikkat.
Bize çekti. Helal Akın.
Flashlayayım ben.
Patrick. Yük kalmadı.
Geldi A.
Var bir tane.
Kapıda.
Çanta yolda.
Altı canım var. Sage. Sage heal Sage Sage.
Tamam sen biraz geriden oyna kanka.
Senin için.
Emre gitme gitme Emre.
Ya basmayın şu adamlara ya.
yüz yirmi vurdum.
Spike bizde.
Spike orada.
Ulti açtı.
Ulti açtı.
Ulti açtı kanka, gösterme.
Kaç kaç gösterme.
Bakma bakma bakma.
Bakma.
Bırak alsın, bakma. Tamam, dönüyorlar.
Son otuz saniye.
Dönüyorlar, ben gidiyorum. Kal. Burada kal. Sakın çıkma A'dan. Pars sende.
Ben öldüm.
Ya gördün mü?
Mid çıktı.
Kanka mid gördün.
Helal lan bela.
Helal.
Bugün çok parça tesirliyim.
Aa, buradan kendime yorum atarım ben.